Saat iki buçuk, yani gün, salı günü Maslak trafiği böyle. Trafik olması için en ufak bir sebep olmuyor. Sadece kalabalığın yarattığı bir şey. Çevremden duyduğum iki olayı aktaracağım. Bunu başka bir yerde dillendiren, seslendiren olamaz, e, göremezsiniz ama hepsi doğru. Sorun. Yıl sonuna doğru telefon şirketleri, G S M şirketleri, Turkcell, Vodafone ve öteki T T Net hep müşterilerini kandıracak, aldatmaya yönelik hareketler yapıyorlar. Kabaran faturalar, istem dışı kesilen internetiniz, tazelenen internetiniz, bir takım yapmadığınız alışverişler faturalarınıza yansıyor. Bunu hepsi yapıyor. Sene sonu kapı-, kapanışta yüksek faturalar ile kendilerince bir denge mi kuruyorlar, dolandırıcılığın resmi adımıdır bilmiyorum ama bu kadar ayıp, bu kadar alçak, bu kadar zayıf bir ülke olamaz. Bir ikincisi, İsviçre'ye gidip araba kiralayan her Türk mağdur ediliyor. Tekrar ediyorum. İsviçre'ye gidip araba kiralayıp da ben mağdur olmadım diyen bir Türk yoktur. Bu bilerek yapılıyor. Bu politika. Özellikle avans için bıraktığınız kredi kartı depozitonuz bin franklar falan. Sonradan başınıza iş açılıyor. Yok şurada ceza yedin, kırmızıda geçtin, arabanın tekerleğini çizdin. Çevrenize sorun, biraz konuşun, hepsi dediklerimin doğru olduğunu göreceksiniz. Öyle bir memlekette yaşıyoruz ki alçak dolu, ortak sosyoloji yok, güven yok, her şey sarsılmış durumda. Bu toplumun geleceği de yok. Eğer büyük bir adam çıkıp bir ortak ülkü, bir milli irade, bir duruş sergilemezse bu toplumun geleceği başkalarının ve kendinin başına bela olmaktır. Hoşça kalınız.